Merhaba arkadaşlar. Bugün Erguvan Kitap Sohbetleri'nin konuğu Ceyda Kurt Sarı hanımefendi. Ceyda Kurt hanımefendi, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Bugün çok güzel bir kitabımızda Huzur Bahçesi eserinizde birlikte olacağız. Şöyle ben göstereyim. Huzur Bahçesi eseriniz e, bizim için e, sürpriz oldu. Sürprizlerle elimize ulaştı. Onu ilerleyen saatlerde konuşuruz. Şöyle başlayalım. Ceyda Kurt Sarı kimdir? Edebi kişiliğinizden bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Ceyda Kurt Sarı, Bursa Mustafa Kemal Paşa'da doğmuş, öğretmenlik mesleğini tercih etmiş bir yazardır. Ee, evliyim, bir çocuğum var. Aynı zamanda e, okumayı çok seviyorum. Bir şeyler öğrenmeyi çok seviyorum. Şu an edebiyat bölümünde öğrenciyim, Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde. Aynı zamanda çocuk gelişimi bölümünü okuyorum. E, ikinci ve üçüncü üniversiteye devam ediyorum.
Çok güzel, çok güzel. Maşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim. Edebi kimliğime gelince e, bu yola mesleğimle alakalı olaraktan ilk çocuk kitaplarıyla başladım. Havuçsever Tarlası adında resimli okul öncesi öğrencilere hitap eden bir e, kitabım var. Arkasından e, roman yazmaya başladım. Şu an iki romanım, yayınlanmış iki romanım var.
Evet, ben şöyle göstereyim. Huzur Bahçesi ve son romanınız Umut Penceresi şeklinde.
Evet.
O zaman şöyle diyelim. Huzur Bahçesi nasıl doğdu?
Huzur Bahçesi, e, kendimi yazarak ifade etmeyi çok seviyorum. Bir şeylere e, üzüldüğümde ya da mutlu olduğumda e, yani yazarak ifade etmek bana her zaman daha iyi gelmişti. O şekilde yazdıklarım oluyordu. E, çevremde e, eşim olsun, arkadaşlarım olsun yazdıklarımı paylaştığımda kalemin çok güzel gibi geri dönütler alıyordum. Sonra okuduğum romanlarda da e, kadın karakterlerin güçlü olması, kendi ayaklarının üzerinde durması çok hoşuma gidiyordu. Öyle bir düşünce geldi aklıma. Benim de hani e, kalemimden böyle bir karakter çıksa nasıl olur acaba diye yazmaya başladım. Çevremdekiler ufak tefek okuduğumda e, çok hoşlarına gittiklerini e, söylediler bana. Öyle yazarken yazarken sonunda e, romanımı tamamladığımda, içime çok sindiğinde e, çok şükür ki e, yayın süreci başlamış oldu.
Evet. Ya kitap, müthiş bir kitap. Ben tekrar anlatmak isterim e, seyircilerimize. E, Mart ayında elime geçti bu kitap ve Mart ayında okumaya başladım. İşte e, rahatsızdım o dönem. Ameliyat olmuştum. E, sıralamaya aldım işte hemen kitabı. Okumaya başladığımda ilginç bir şeyle karşılaştım ben.
Kelimeler sade, yalın, anlaşılır ama bir labirent gibi. Yani girişinden bitimine kadar, sonuç cümlesine kadar okuyucuyu alıp sürüklüyor. Ben bu arada normalde hani katı bir okuyucuyum. Yani hemen her şey çok güzeldir değildir benim dünyamda. Çok eleyerek gidiyorum. Ben bunu okuyup da bitirdikten sonra hemen heyecanla gözyaşlarımın arasında sizi aradım.
Evet.
Gecenin bir vakti. E, siz de şaşırdınız tabii o zaman, sizi arayabilir miyim dedim.
Evet.
Siz de e, aramamı söylediniz. İlginç olan bir şey ki akabinde ödüller geldi peş peşe. Bunu konuşalım.
Evet.
Yani kaç tane ödülü var bu kitabın?
Eee, şu an iki tane ödül, eee, almış bulunmaktayım.
Tebrik ediyorum.
Birisi, teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Eee, yazarlık benim için bir hayalken, eee, daha yayınlanması bir buçuk yıl olmuşken, eee, böyle ödüllere değer görülmek gerçekten benim hayallerimin de ötesindeydi.
Evet.
Çok mutluyum. Eee, ilk ödülüm Altın Kalem Ödülleri kapsamında psikolojik roman dalında Altın Yazar Ödülü aldım.
Evet. Çok güzeldi, çok.
Teşekkür ederim, sağ olun. İkinci ödülüm de, eee, Mimoza Global Medya kapsamında okuyuculara umut veren en başarılı yazar ödülü aldım. Bu da benim için çok, eee, güzel bir...
Ben bile yeniden kalkınacaktım. Yani o kadar hani hayata iyi tutunduğumu sanan birisi olarak gerçekten de karakterle birlikte ben de aldım yürüdüm. Ne olacak, nasıl olacak? Çok çok güzeldi. Yenileri de gelir inşallah. Onları da görürüz. Göreceğimizi ümit ediyorum ben. Çünkü çok kuvvetli bir kaleminiz var.
İnşallah diyelim.
Sizi çok tebrik ediyorum. Ben şöyle bir şey okumak istiyorum.
Sağ olun.
Yani bunu e, bir kitap evinde karşılaştığında kişi niçin alır? İşte şu cümleden bile alır. Hayat herkese aynı şansı vermez bu dünyada. Kimi gül bahçesine doğar, kimi mezarlığa. Bu ikisi arasında seçim şansın yoktur. Ama bu mezarlığa gömülmek ya da çiçek ekip gül bahçesine çevirmek senin elindedir. O, gömülmeyi kabul etmemiş, acının esir aldığı hayatı değiştirmek için her bir köşeye çiçekler ekmişti. Şimdi oluşturduğu gül bahçesinin kokusunu her nefes alışında hissediyordu. Çünkü o çiçeklerini toprağına tırnaklarıyla kazarak ekmiş, gözyaşlarıyla sulamıştı. O yüzden çiçeklerinin koparılmasına asla izin veremezdi. Yedi yaşına kadar sevgiyle büyüyen bir kız çocuğunun hayat şartlarının değişmesiyle yaşadığı zorlukları, bu zorlukların üstesinden gelmesini, büyüdüğünde kendi ayaklarının üzerinde durmasını ve sonunda da aradığı bir tutam huzura kavuşmasını kimi zaman üzülerek, kimi zaman da kızarak, kimi zaman da merakla ama çoğu zaman da gerçekten de kitabın isminde olduğu gibi huzurla okuduk. Ben böyle adım adım giderken bu huzuru yakaladığım için size çok teşekkür ediyorum. Devam edelim.
Rica ederim, çok mutlu oldum.
Bizim banko her yazara sorduğumuz bir soru vardır. Bu kitapla da mecburen bunu tekrar sormak zorundayım. Yazmak yaraları iyileştirir mi Ceyda Hanım?
Kesinlikle iyileştirir. Eee, hem kendi yaralarımızı iyileştirir hem, eee, okuyucunun yaralarını iyileştirir diye düşünüyorum. Ben, eee, yani bir durum yaşadığımda kitaplara sığınıyorum açıkçası. Bunu yazma amacım da onlardan bir tanesiydi. Hatta ilklerindendi. Eee, yani bu romanı, eee, atıyorum bir kız öğrenci bir yurtta, ailesinden uzakta, eee, karanlık bir odada okuyor. Okuduğunda, eee, hayata bakış açısında ufak da olsa bir değişiklik, eee, olduysa bu benim için alınabilecek en güzel ödüldür aslında bu, eee, yol boyunca. O yüzden hani yaraları iyileştirdiğini düşünüyorum. Eee, kalemimiz devam ettiği sürece hani umut veren, eee, yazarı seçildim ya, orada mesela ben, eee, gerçekten o geri dönüşü aldığımı hissettim. Amacım oydu zaten. İnsanların, eee, hayata umutla bakmasını sağlamak. Çünkü sınav dünyası, eee, evet imtihandayız, olumsuzluklar yaşıyoruz, karşımıza bizi üzecek kişiler çıkabiliyor, birçok olay yaşayabiliyoruz.
İmtihandayız. Evet.
Bunlara olan bakış açımızı biraz, eee, olumluya çevirdikten sonra, eee, daha farklı akmaya başlıyor aslında hayat. Ben bunu kendi hayatımda gördüm, kendi yaralarımı da böyle iyileştirdim ve kalemime dökmeye çalıştım. Geri dönüşleri de bu şekilde alınca, eee, gerçekten yaraları iyileştirdiğini düşünüyorum.
Evet. Çok güzel, çok güzel ifade ettiniz. Biraz da bu ikinci romanınızdan bahsedebilir misiniz? Şöyle göstereyim.
Tabii ki.
Umut Ben. Ne zaman çıktı?
Temmuz ayında çıktı. Daha çok yeni.
Daha çiçeği burnunda.
Evet, evet.
Fırından yeni çıktı, sıcağı sıcağına.
Aynen.
Okuyucusuyla buluşacak inşallah. Evet, biraz bahsedelim.
İnşallah. Umut Penceresi kitabım, eee, az önce bahsettiğim ödülle çok güzel bir tevafuk oluşturdu aslında. Eee, Umut Veren yazarıyken Umut Penceresi adında bir kitabımın çıkması. Aynı düşüncelerle, eee, aynı, eee, hissiyatla kalemi elime aldığım bir roman oldu. Sadece burada karakterler biraz daha farklı. Huzur Bahçesi'ndeki, eee, karakterimiz yedi yaşına kadar mutlu yaşadığı için aslında bu psikolojide de vardır. Eee, ben aynı zamanda oyun terapistiyim de. yedi yaşına kadar bir, eee, çocuk dünyayı nasıl tanırsa hayata aslında öyle bakar. Ne kadar olumsuzluk yaşarsa yaşasın, eee, eğer, eee, kendine olan güveni varsa ayaklarının üzerinde durmayı, eee, daha sağlıklı başarır. Umut Penceresi'nde tam tersi. Bunu o yedi yaşına kadar sa-, yani çocukluğunda sağlayamamış bir karakterimiz var. Bu, e, olumlu bakmayı, e, umutla, e, hayata devam etmeyi daha sonradan öğrenen bir karakterimiz var. İkisi çok zıt karakterler ama sonunda, e, umutla bakmayı başarıyorlar kitabın sonunda. Umut Penceresi kişisel gelişim yazılarım vardı benim. E, kendime okuyarak, e, mutlu olduğum, kendime iyi geldiğini hissettiğim. Aslında ilk kişisel gelişim kitabı olarak çıkmak için yazılmıştı.
Sonradan şunu düşündüm, kişisel gelişim, eee, sürekli, hani, yazılarını ardı ardına okumak, eee, okuyucuyu zaman zaman sıkabiliyor.
Evet.
Bunu ben, eee, romana çevireyim diye düşündüm. İşte, orada, eee, birazcık kalemim devreye girdi. O yüzden de birazcık, eee, beklemek durumunda kaldım.
Kendi yazdığınız ya da düş, düşün, düşselinize düşen olayları aslında romana mı çevirdiniz?
Evet, evet, yani kişisel gelişim yazıları, hani Evet, evet, karşıma seslenerek yazdığım kişisel gelişim yazılarım vardı bir, eee, yedi sekiz tane.
Zaten yazmıştınız onları.
Bunu devam ettirip kitap hâline getirmekti ilk düşüncem. Sonradan bunu romana çevirmeyi, eee, bunun, eee, bu şekilde daha okuyucuya keyifli geleceğini düşündüğüm için o kişisel gelişim, eee, yazılarını romanın bazı yerlerinde kurguyla yedirdim açıkçası ve evet, eee, geri dönüşler bu konuda çok güzel oldu.
Ay çok güzel.
Diğer, hani, eee, kişisel gelişim kitaplarından, eee, kurgu olduğu için ayrıldı ve, ııı, bu yüzden çok mutluyum.
Merakla bekliyorum. Bir an önce de okumak istiyorum inşallah.
İnşallah diyelim.
Şimdi romanın dışında başka edebiyatın türleriyle ilgileniyor musunuz? Onu merak ediyorum. Çünkü kalem bu kadar güçlüyken
Yani çocuk, eee, kitabım var az önce söylediğim gibi. Çocuk, eee, kitapları.
masallar yazıyorsunuz.
Evet, eee, bir ilkokul kitabım var şu an yazmış olduğum. Yeniden yayınevleriyle do hani, görüşüyorum. O da birazcık daha yedi ve on yaşa hitap ediyor. Öyle, yani öykü, roman tarzında devam ediyorum.
Evet.
Yani bu şekilde bir devam.
Ben şeyi merak ediyorum. Yani hani çıta derler ya, çıtanın en üstünden başlamışsınız. Ya bu kadar çok uzun bir bekletme, yazılarına da sığmadır aslında roman bakıldığında.
Evet.
Hani herkes kısadan hemen öykü yazıp ya da hikaye yazıp bu işin içinden sıyrılmak ister. Siz böyle gerçekten damıtılmış bir vaziyette bıkmadan, usanmadan sabırla işlemişsiniz eserleri. Yani roman çıkışı fikri nasıl oluştu? Yani romanı yazma düşüncesi gerçekten zordur.
Evet. Ya, bunu, eee, bana çok sordular. İlk böyle roman yazmak isteyen, eee, kişiler de soruyor, eee, ya da, işte, okumayı çok seven kişiler de soruyor. Bu bilmiyorum, yani, nasıl oluş Şöyle, eee, kurgu mesela şimdi benim, eee, Huzur Bahçesi'nde bir geçmişi anlatıyorum. Sonra, eee, şimdiki zamana dönüyorum. O karakterle birlikte, hani, geleceğe gidiyoruz hep birlikte. Bana bunu nasıl oluşturduğumu soruyorlar. Yani, hani, bu kurgu, sıralama ya da okurken okuyucunun aklının karışmaması. Çünkü okuyan kişi benim, kafamda var, evet okuyorum. Eee, çünkü zihnimde var ama bunu okuyucuya, eee, karıştırmadan o sıralamayı nasıl yaptığımı soruyorlar. Bunu da ben çok kitap okumama veriyorum açıkçası. Bu konuda mesela ben hiç zorlamadım. Aktı kitap. Direkt, eee, geçtim bilgisayarın başına, eee, yazmaya başladım ve gitti.
Evet.
Eee, o yüzden, eee, yani, sadece kafamda karakterin nasıl bir karakter olması gerektiği, eee, karşı tarafa ne mesaj vermem gerektiğini oturttuktan sonra, eee, gerisi geliyor açıkçası.
Ee, benim Sizin gibi yani dolu bir başaktan öğrenmek istediğim bir şey var. Şimdi romanlar çıkıyor, peş peşe çıkıyor, su gibi akıyor diyorsunuz. Su gibi akarken biz kitap severlere burada e, zaten bir elin parmağını geçmiyoruz. Yani Türkiye'de kitap sever dediğimizde gerçekten kitap severlerle şöyle oturup konuştuğumuzda Ceyda Kurtsarı'yı hangi romancılar etkilemiştir? Ben bunu çok merak ederim.
Evet.
Çünkü kaleminiz güçlü. Yani bana dönüp baktığınızda ben evet hep Ahmet Hamdi Tanpınar diyorum, Peyami Safa diyorum, Sait Faik diyorum. Siz ne diyorsunuz?
Ben bunu, eee, romanım çıktıktan sonra da kendim çok düşündüm. Şimdi, eee, direkt en çok sevdiğim yazar ya da en çok etkileyen kitap gibi böyle, hani, sorulduğunda direkt cevap vermek biraz böyle, hani, şu açıdan zor. İşte psikolojik roman alanında en çok etkileyen var, edebi dil alanında en çok etkileyen var.
Öyle başlayalım.
E, mesela edebi alanda dil, kurgu olarak en çok etkileyen Sefiller kitabı. İki kez okumuşumdur.
Aa, Victor Hugo.
Evet, çok seviyorum kalemini.
Ben de çok seviyorum.
Eee, bakış açımı değiştirme açısından düşündüğümde, eee, Simyacı'yı çok seviyorum. Eee, böyle, eee, Türk yazarlardan, Türk edebiyatından düşündüğümde Yaşar Kemal, Peyami Safa, eee, Sabahattin Ali bunları çok okudum ve hani her zaman üst sıradalar benim için.
Evet.
Sonra böyle düşündüğümde evet bunları çok seviyorum ama benim romanım bu tarza yakın değil. Karakterlerim böyle değildi. Kendimi çok sorguladım, eee, düşündüm, kendi içime döndüm. Ben, eee, Jane Eyre kitabını çocukken çok sevmiştim. Sonra yetişkinliğimde bir daha okumak istedim. Öyle durumlarım olabiliyor. Çok sevdiğim kitapları, eee, şu otuz yaşında ya da şu yaşında bir daha bir okuyayım dediğim zamanlar oldu. O zaman okuduğumda inanılmaz tekrar ama çok etkilendim. Hatta, eee, yazarın hayatını araştırdım. Hani çocukken, eee, bu olgunlukta değildim. Yetişkinlik yaşımda okuyunca, eee, yazarın hayatını araştırınca daha da çok ilgimi çekti. Üç kardeşler. Kitabın yazarıyla birlikte. Biri, eee, Charlotte Bronte, diğeri, eee, Emily Bronte ve Anne Bronte var. Bunları araştırdıktan sonra, eee, Victoria döneminde yazılmış bir kitap ve o dönemde kadınlar edilgen durumda. Hani bir şeyler üretmiyorlar, eee, ürettikleri zaman kabul görmüyor.
Kabul görmüyorlar, evet.
Bu üç kardeş bir şiir kitabı yayınlıyor o dönemde ama erkek ismiyle. Yine kabul görmüyor. Sadece iki tane satıyor. Pes etmiyorlar. Tekrardan yazıyorlar ve şu an hem, e, İngiliz edebiyatında hem de dünya klasikleri arasında ikisinin de kitabı var. Biri Uğultulu Tepeler, diğeri de, e, Jane Eyre kitabı ve kitaplarının karakteri Jane Eyre özellikle yine benim, e, Ezgi karakterim gibi kendi ayakları üzerinde duran, mürebbiyelik yapan o dönemde, e, ve insanlara, çevresindeki insanlara iyi gelen bir karakter. Sonradan ben bunu bağdaştırdım. Ben bu kitaptan çok etkilenmiştim. Yazarın hayatından çok etkilenmiştim.
Eee, demek ki, eee, benim de kafamda oluşturduğum, vermek istediğim mesaj bu olduğu için, eee, bu şekilde ilerledim diye düşündüm.
Ben çok e, mutlu oldum okurken. İnşallah arkadaşlarımız da okuduğu zaman benim de aynı fikirde olacaklarını düşünüyorum. Çünkü bazı kitaplar gerçekten alıp götürüyor. Hani okyanusta böyle e, içerisinde sürüklenen e, bir tekne gibi. Sakinsin, nereye gideceğini biliyorsun ama sürükleniyorsun.
Evet.
Çok güzeldi. Ben son olarak şunu söylemek istiyorum.
Teşekkürler. Buyurun.
Bizler e, okur ve yazar olarak nereden başlayalım?
Yani, eee, öncelikle, eee, okumaktan çok geçiyor. Yani ben her zaman bunu söylüyorum. Gittiğim, eee, okullarda da öğrencilere de.
Yani günde kaç saat okuyorsunuz Ceyda Hanım?
Ya, bu zaman zaman değişiyor aslında. Eee, ya, bir dönem oluyor mesela arka arkaya beş tane kitap okuyorum.
Tamam, o inil e, çıkış.
Bir dönem oluyor iki ay hiç kitap okumuyorum. Eee, ya da bir dönem sadece psikoloji kitapları okuyorum. Yani orada kendinizi bulmanız gerekiyor aslında. Öncelikle hangi kitapları çok sevdiğinizi, daha sonra da, eee, o dönemde hangi kitaba ihtiyacınız olduğunu hissetmeniz gerekiyor. Mesela Tutunamayanlar kitabı. İlk aldığımda, hani, eee, biraz daha böyle yaz dönemi dönemindeydim, tatil sürecimdeydim.
Evet.
Açıkçası çok devam edemedim. Ama kış döneminde, eee, okudum. Birazcık daha böyle, eee, kendi içime döndüğüm, düşündüğüm bir döneme denk geldi. İnanamadım mesela bana hissettirdiklerine. En çok yarım bırakılan kitaplar arasında bu arada.
Evet, evet. En çok satın alınıp ama en az okunan kitaplar arasında Oğuz Atay'ın Tutunamayanları.
Evet. Evet, mesela o dönemde ben onun farkına vardım. Yani, hani, eee, ben onu okumak istediğim için oku hani, okumaya başlamıştım.
Evet.
Sonra o kitabı elimden bırakamayacak duruma geldim. Eee, böyle bir, eee, durum var. Önce kendimizi tanıyacağız, sonra, işte, hangi kitaplara ihtiyacımız olduğumuzu aslında zaman da belirliyor. Onu keşfedeceğiz. O şekilde okuyacağız. Ben, eee, yani günde bir kitap bitirdiğim de oluyor. O kitap beni çok sarıyorsa, iki yüz elli sayfa, üç yüz sayfa da olsa sabaha kadar gidip yüzümü yıkayıp tekrar geri gelip böyle kitabı okuyorum uyumayayım diye.
Evet.
Aaa, bazen de dediğim gibi iki ay bir dinlenme süreci oluyor. O dönemde başka bir konuda kendimi beslemeye çalışıyorum. Bir hobi edinmeye çalışıyorum ya da, işte, eee, bir önerilen film, bizim mesleğimize ait, eee, teklif edilen filmler oluyor. Onları izlemeye çalışıyorum. Bu şekilde, eee, Huzur Bahçesi'nden sonra mesela bana dediler ki Umut Penceresi daha çıkmadan heyecanla yeni kitabı bekliyoruz, yok mu hazırda, eee, ne zaman çıkacak? Ben her zaman diyordum o zaman da, hani kendimi besliyorum şu an. Kitaplar okuyordum, eee, önerilen, eee, filmleri izlemeye çalışıyordum.
Evet.
Bu şekilde, eee, devam edebilirler.
Çok güzel.
Kendilerini besleyip sonra kalemi ele alabilirler.
Bir de şeyi merak ediyorum ben. Yani bu da benim kendi e, hep merak ettiğim. Okurken mesela altını çiziyor musunuz? Not alıyor musunuz? Ya da kitap, kitap ne durumda sizden ayrılıyor?
Altını çiziyorum, evet. Eee, kitaplarım hatta benim için çok kıymetlidir. Böyle ödünç verirken bile, eee, aynen, kesinlikle.
Eliniz titriyor. Evet.
Eee, altını çiziyorum ya da işte çok böyle beğendiğim bir sayfaysa arada açıp okuyayım, yanımda olmadığı zaman, eee, okuyayım diye ekran re-, hani resmini bile çektiğim oluyor o sayfanın. Bana iyi geleceğini düşündüğüm yazıların. O şekilde, eee, evet devam ediyorum. Kendime hani mesela kendim yazma durumum geldiğinde de hemen telefonumun bir, eee, bölümü var. Oraya girip, eee, hemen, eee, o aklıma geleni yazıyorum. Çünkü bazen mesela Umut Penceresi'nde de öyle oluyor. Okuyorum, bunu ben mi yazmışım diyorum. Yani nasıl o cümleyi o anda kurabilmişim?
O cümleyi nasıl kurduk?
Evet.
Sonradan evet.
Çünkü, e, yani o an kur deseniz bana o özne, o yüklem oraya o şekilde yakışmayacak. O şekilde kuramayacağım belki ama o ilham geldiği anda onu not aldığımda hemen o yazmak için masa başına geçtiğimde, e, kendi yazdıklarımı hemen aktarıyorum oraya.
Belli bir yeriniz var mı? Hani, e, röpte şampuanıma girip giyip de otururum falan. Böyle bir yazma tekniğiniz var mı? Ya da masamın başına, balkon.
Balkon. Balkon, e, böyle bir Uludağ'a bakıyor. Manzaraya böyle bir bakaraktan balkonuma çıkarım. Yanıma da bir kahvemi alırım.
Evet.
İki kitabı da orada yazdım.
Ay çok güzel, çok.
İkisi de yaz zamanına denk getirdim. Hani öğretmen olduğum için, e, en müsait olduğum zaman yazın oluyor.
Bir de son soruyu ben sorup sonra, e, hatimimizi yapalım, düğümleyelim.
Tabii, buyurun.
İki ödül aldınız ya. Bu iki ödülden sonra şımardınız mı? Biraz böyle hani soru net.
Yok, yani hani, e, yazarlıkta yani evet motivasyon olarak çok iyi geldi. Özellikle işte Umut Penceresi'nin çıkacağı, e, sürede, yani o aynı zamanda öğrendim, e, diğer ödülü.
Evet.
Ya işte evet dedim ya, hani bak yazmaya devam etmen için bu bir işaret belki de. Hani, e, yazıyı hani okuyuculara demek ki ulaşıyorsun Ceyda.
Evet.
Hani bir, bir şeyler ufak da olsa bir veriyorsun gibi bir hissiyat oldu. Ama en büyük ödül neydi biliyor musunuz bu süreçte?
Nedir?
Hepsinden önce bir gün, e, üniversite oda arkadaşım, e, bana ulaşamamış, ses kaydı göndermiş. İyi ki de ses kaydı göndermiş. Arasaydı o konuşma orada kalacaktı. Ses kaydı olunca geri dönüp dönüp dinliyorum. Eee, ama böyle nasıl da heyecanlı anlatırken yeğenlerini, eee, yemeğe çıkarmış. Yeğenleri de liseye gidiyor. Bir tane de arkadaşları eklenmiş onlara yemekte. Kız da bahsediyor yemek sırasında, bir kitap okudum, hayata bakış açımı değiştirdi, öyle etkilendim, şöyle etkilendim falan diye. O da arkadaşım da soruyor, hangi kitap bu ya merak ettim diye. İşte Ceyda Kurtsal'ın Huzur Bahçesi kitabı diyor. Arkadaşım inanamıyor.
Ay çok güzel.
O benim işte, e, üniversiteden oda arkadaşım, ay çok sevindim şeklinde hemen anında bana bir geri dönüş sağlıyor. Bu bir genç öğrenci, genç bir kızımız ve hayatımı etkiledi diyebilecek bir cümle kuraraktan bakış açımı değiştirdi diye, hani diyecek kadar bu romanından bahsediyor.
Evet.
O kadar güzel bir geri dönüş ki işte ben bu gençler için yazıyorum dedim kendime.
Vallahi gençler için değil, biz de gecenin bir vakti on iki buçukta saat, on bir buçuk ya da on ikiye geliyordu.
Evet. <chuckles>
Ben normalde kesinlikle kimseyi o saatte aramam. Yani elimden bitirip de kapattığımda gözyaşlarımı silerken direkt sizinle konuşmak istedim. Yani yazarıyla direkt konuşabileceğim. Çünkü beni kimse o esnada anlayamazdı.
Ne, nasıl tarif edilir bilmiyorum ama gerçekten kitap fevkalade güzel bir kitap.
Evet. Çok çok teşekkür ederim.
Emeğinize sağ-, sağlık, yüreğinize sağlık. Rabbim kaleminizi kavi kılsın ve daim eylesin.
Teşekkür ederim. Amin, amin.
Böyle, e, umutlu, huzurlu yazılara benim çok ihtiyacım var.
Hepimizin.
Ben, e, kendim için istemiyorum zaten. on altı yıldır bu programları yapıyoruz, Erguvan Kitap Sohbetleri'ni. Ben burada bir şey yaşıyorsam herkes duysun istiyorum. Güzel bir şey olsun. Sizin bu kaleminiz de aslında belki içerisinde böyle zehir zemberek şeyler olan insanlar okuduğunda Aa, ben neredeyim diyecekler. E, belki, e, intiharın eşiğinde olacak bir kişi, çünkü gelebilecek böyle bir durum. Çağ çok kötü.
Evet, evet.
Çağ insanın üstüne üstüne geliyor ve artık hani, e, üstüne karabasan gibi kapanmış, nefes almaya çalışıyorsun. Aralardan çıkmaya çalışıp hani nefes hakkını elde etmeye çalıştığım bir dönemdeyiz. Ve siz gerçekten de böyle, e, can suyu gibi ge-, geldiniz kalem olarak bana.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah arkadaşlarıma da öyle gelir.
İnşallah.
Son olarak bize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Sonra sorularımızı alacağız arkadaşlardan.
Ben Umut Penceresi kapağındaki, e, yazıyı okuyarak sonlandırmak istiyorum.
Buyurun lütfen.
Bu benim, e, kalemimin özeti diyebilirim aslında, yazmak isteme amacımın. Hayatın sana sunduklarını pencerenden izleyecek olan sensin. Senin penceren masmavi gökyüzüne açılıp içeriye kır çiçekleri kokusunu ve kuş seslerini mi gönderiyor, yoksa karanlığa mı açılıyor? Önünde masmavi deniz ya da yemyeşil bir orman mı var, yoksa kocaman bir duvar mı? Pencerenin önünde çiçekler mi dizili, yoksa camların toz topraktan dolayı kirli mi? Pencereyi açıp şöyle derin bir nefes mi alıyorsun, yoksa soğuk girmesin diye hiç mi açmıyorsun? Güneş ışınları içini aydınlatsın diye pencereye yakın mı oturuyorsun, yoksa içeri girmesin diye perdeyi mi kapatıyorsun? Karar ver, hayatına hangi pencereden bakmak istiyorsun?
Harika, harika. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bizi dinlemek için buraya geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kitap dostluğu, kitap kardeşliği çok ayrı bir şey. Çünkü artık bir yerden sonra insan taşıyor. Taştığı zaman testiden kiminden zehir akıyor, kiminden de bal akıyor. Bizler balları böyle birbirimizle paylaşmak için geldik bir araya. Umarım petekten akan bu balları lezzetiyle başka yerlere de taşırız. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bize bu fırsatı veren, öncelikle Osmangazi Belediye Başkanı'na bu imkanları sunan kendisine çok teşekkür ediyorum. Ee, ve sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için. Ceyda Hanım'a da teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bizi kırmayıp da böyle bir programa katıldığı için. Var olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi arkadaşlarımızın sorularını yavaş yavaş alalım inşallah.
Sağ olun.
Buyurun arkadaşlar.